Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu vid- Arapça öğreniyorumun videosunu çekeceğim. Bu benim Arapça öğrenme kanalım. Kanalıma hoş geldiniz katılanlar. Bu benim ilk videom. Çok mutluyum bu yüzden. Hemen başlamak istiyorum uzatmadan. İlk olarak e, T harfimiz vardı ve ben sizden önce onu yaptım. T harfimizi yapacağım. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak böyle yapmış. Ondan sonra böyle yapmış. Ve son olarak da böyle yapmış arkadaşlar. Sadece arkadaşlar T ile bir adet farkı var. O farkı ise üç noktasının olması. Yani bundan başka bir farkı yok. Yani çok kolay yani yapmak. Bu arkadaşlar F harfi, üstüne silgi sözü gelmiş. F harfi hemen nasıl yazılıyormuş? Böyle yapıyoruz bir göz. Ondan sonra yazımda böyle ve böyle. Hemen yapalım o zaman. Şöyle böyle yapıyorum. Ondan sonra böyle yapıp böyle yapıyorum ve bunu da böyle yapıyorum. Arkadaşlar birazcık buğulanıyor kameram. Kameram o kadar iyi olmadığı için. Şöyle. Evet. Sıra geldik K harfime. Bunu böyle çizip böyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben de sizinle beraber öğreniyorum. Yani ben de okulda öğrenip size gelip anlatıyorum. Hani ben de böyle ho hoca falan değilim. Şimdi sıra geldi C harfine. Birazcık puslanıyor. Neden bilmiyorum ama. Yani birazcık puslanıyor kamera. Şöyle cim harfimizi yapıyoruz. Şöyle cim ortasında noktası var arkadaşlar. Burada da altında noktası varmış gibi oluyor. Burada arkadaşlar C, C ve C oluyor. Gördüğünüz gibi H yapacağız şimdi. Hemen H harfimizi yapacağım.
Belki benim kötü oluyor arkadaşlar. O kadar iyi yazamıyorum. İyi yazma yeteneğim yok yani. Yani olmadığı için de yani çok güzel yazdığımı söyleyemem yani. Bizim Arapça öğretmenimiz arkadaşlar bayağı iyi yazıyor. Yani ben yazısına bayılıyorum. Kesinlikle çok güzel yazıyor. Buraya üstüne bir tane, üstüne bir tane nokta. Arkadaşlar biz bunları üç yüzler olarak değerlendiriyoruz. Bu üçünü, bunlar üç yüzler arkadaşlar. Ee, yani ben birazcık ilerlediğim için bu kanalı açtım. Yani şöyle A harfini yapacağım şimdi. Şöyle tutayım size de, siz de görün. İçini doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben doldurmayı tercih ediyorum. Karışmasını istemediğim için. Böyle şimdi wine harfini yapalım. Hemen şöyle. Onu da şöyle yapalım. İçlerini dolduralım. Noktalarını da koyalım. E arkadaşlar ben son üç harfte şunları yapmayı unuttum. Yanlışlıkla aklıma gelmemiş bir an. Şöyle bunu da yapalım. Son olarak bunda da hop hop ve hop arkadaşlar. Şimdi sıradaki sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sayfada gördüğünüz gibi ne yapmış? Bakın D, D, D yapmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz puslu göründüğü için ışık açtım. Başka bir ışık açtım. Şuraya Z, üç tane Z yazacağım. Ve Z, Z, Z yapacağım arkadaşlar. Evet şöyle ilk Z'miz. İkinci Z'miz. Üçüncü Z'yi de buraya yapalım. Orada çok fazla yer kalmadı. Üçüncü Z'miz. Z, Z ve Z. Yazamadım. Hı. İkinci harfimiz Ra. Ra. R, Ru yapacağız şimdi. Ra, Ri ve Ru. Azıcık kötü yazdım. O yüzden böyle düzelttim. Zel harfimize geçtik. Şimdi Z yazalım. Z, Z, Z. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi V harfi, ay V harfi diyorum. Vav harfi var. Hemen yapayım. Biraz şey oldu.
Arkadaşlar ileriki videolarımda harfleri de öğreteceğim. Birazcık şey başladım yanlışlıkla. Burada şunları hareket koymayı unutmuşum. Yanlışlıkla şu, bir de şunu birazcık da şöyle yatay yaparsak güzel olur. Bunu böyle, bunu böyle. Bunu da böyle yapalım. Tabii bunu biraz daha uzatalım. Çok iyi çizemiyorum arkadaşlar. Yani çizim yeteneklerim yok. Çok iyi çizemiyorum. Ayrıca S harfini böyle çizecekmişiz. Böyle, böyle. Ondan sonra bir tane daha çizeceğim. Değil mi? Bunu böyle. Bunu S yapacağım. Sonra C yapmam. Bir, iki, üç. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Şöyle. Şuraya da bir tane yapacağım. Yetmedi çünkü. Şuraya yapayım bir tanesini. Şunu şöyle. Evet arkadaşlar, bu iyi oluyor bu arkadaşlar. Bu ise Ü olacak. Şimdi şey yapacağım. Şey daha iyi yapacağım. Şuradan başlayalım. iki, O, Ba. Yapmıyoruz. Kuyruğu yok arkadaşlar. Yani yapmıyoruz. Bu şimdi Ş. Bir tane de Ş yapalım. Ş yapalım lan. Ş yapamadım. Ah. Arkadaşlar bu arada beni Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Lütfen edin arkadaşlar, takipçi olmasını istiyorum. Yani şöyle yani faydalı bir kanal içeriği yapıyorum. Ay arkadaşlar düşürdüm. Şimdi devam edelim. Sıradaki harfimiz sağ. Arkadaşlar sıradaki harfimiz sağ. Hemen sağ harfimizi şöyle yapacağız. Şöyle şuradan da şuradan da. Evet. Böyle yapacağız. Böyle böyle böyle.
Kardeşim arkada bağırıyor. Evet arkadaşlar. Böyle. En son böyle yapmıştık. Böyle yapıyorduk değil mi? Evet. Böyle yapıyorum. Arkadaşlar bir kardeşime bir şey söyledim de o yüzden durdurdum videoyu. Şimdi sıra sağ yaptık. Doğada sıra arkadaşlar. Doğa. Hemen şöyle. Böyle. Sonra böyle. Do. Di. I. Ve du'yu tekrar du'yu söyleyeceğim. Birazcık zor yazması arkadaşlar. Tabii kolay da işte. Buraya yazması zor anlamında söyledim. Arkadaşlar ben hemen bir şey alıp geleceğim. Şurada şöyle yapayım da. Kurşun kalem alacağım. Bir dakika, videoyu durduracağım şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kısa bir aradan sonra döndüm. Yine şunu şöyle yapıyorum. Bu L olacak. Evet, daha kolaymış arkadaşlar gerçekten bunu yazmak. Ee, bunu böyle yapacağım. L olacak. Sonra bunu şöyle şuradan yapacağım. Şöyle tabi yapabilirsin inşallah. Şu sonuncusu çok zor oluyor yani şey olarak, yazmak olarak. Yazılması kolay da işte bu kitaba yazması zor. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bu ne? Burada şunu ne yaptık değil mi? Ne? Evet. Ni yapacağım şimdi. Şöyle. Ni. Nü yapmak için de Allah. Olabilir böyle teknik aksaklıklar biraz puslandı, pardon. Çok iyi çekemiyorum tek başıma çekim yaptığım için. Şimdi sıradaki golf harfi var. Golf harfini yapalım. Ay. Golf, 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 golf yapacağız. Golf şöyle. Golf böyle miydi? Pardon, iki tane vardı. Yanlış oldu. Böyle yapalım. Nasıl yapıyorum? Golf harfinin G yani. Şey harfi. Şimdi şöyle yapıyorum. L böyle yapıp böyle. Ha, böyle yapıyorum. Böyle ve Ü. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın yine bir video çekeceğim. Ee, o videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Ödevimin devamı olacak. Instagram kanalımı takip edip etmeyi de unutmayın. Aşağıya ismimi bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.